Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aslan. Bugün sizlerle Minecraft lüks evler yapmayı göstereceğim. İyi izlerseniz size güzel evler yapabilirsiniz. Hemen bir materyallerimizi alalım elimize. İlk önce bir buz aldım. Sonra kum taşı alıyorum. Keskin kum taşını alıyorum. Kırık taş tuğla alıyorum. Ve açık renklerden de kullanmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdi ilk önce garaj yapmakla başlıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrardan 1, 2, 3, 4. Evet, şimdi pardon. Hemen şuradan şunu da alalım. Evet arkadaşlar, şimdi şuraları kıralım. Şöyle koyduk mu tamamdır. Şimdi şuralardan da şöyle, evet. Şimdi arkadaşlar şuraya bir tane şey koyacağız. Şuraları da yaptık mı tamamdır. Evet. Şimdi arkadaşlar şuraya bir tane tuzak kancası koyalım. Evet, garajımız hazır. Şimdi birazcık süslemeler yapalım. Şöyle. Şöyle arkadaşlar birazcık süsleyelim buraları. Ya da şöyle bir şey yapalım. Evet. Tamamdır. Burası bizim garajımız artık arkadaşlar. Şuraları da pardon. Şöyle taşlarımızı koyalım. Evet, garajımız hazır. Şimdi bunun yanına hemen bir tane evimizi yapalım. Fakat evimizi yapmadan önce şu etrafında bir çekelim. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi taş alıyoruz. Kömür alıyoruz. Ve iç süslemelerine geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi kömürlerimizi şöyle etrafa koyalım. Bunlar lastik izi olacak. Tamamdır. Şimdi şöyle etrafını bir kapatalım.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar burayı da aynı şekilde yapalım. Şöyle yapalım. Şurayı da bir kapatalım hemen. Evet. Tamamdır. Şimdi garajımız hazır. İçini ışıklandıralım hemen bir meşaleyle. Şuraya bir tane ve şuraya bir tane koyalım. Garajımıza hemen bir kapı yapalım. Şurada. Giriş olsun garajımıza. Hatta kapıyı da içeriden koyalım. Evet. Burası bizim garajımız. Tamamdır. Şimdi evimizi yapacağız arkadaşlar. Evimiz için keskin kum taşını kullanacağız. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Şurası 2 kapı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir çekelim şunları. Tamamdır. Şimdi ne yapacağımızı göreceksiniz. Şurası evimin sağ bahçesi olacak. Yani şunları bir şimdilik atacağım. Hemen bir kum alayım. Evet. Şimdilik yeterli kum. Bir de ne alsak? Seni alalım. Şöyle bir de pardon. Şunu da almayı unutmayalım. Şöyle 1, 2. Şöyle arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi bir korumalık yaptık. Yeterli. Şuraya hemen 2, 3, 4, 5. Evet. Şöyle bir kumla kaplayalım arkadaşlar burayı. Ya da şöyle yapalım. Bir blok daha derine kazalım. Burası çünkü havuz olacak. Evet. Güzel oldu. Şimdi etrafına şunlardan koyalım.
Evet. Şimdi şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Evet arkadaşlar. Buraya su dolduruyoruz. Ah, yanlış yere koyduk. Tamamdır. Gördüğünüz gibi. Şimdi şuraya şeker kamışlarını koyacağız. Acaba nerelerdeydi? Buralarda. Tamam. Şuraya ve şuraya. Evet. Şuraya. Tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar lüks bir havuzumuz oldu. Şimdi buraya da aynı şekilde çekiyoruz bunları. Şuraya bir yol yapacağız şimdi. Şuraya. Buradan da kırık taş koyacağız buralara. Yol olduğu belli olsun diye. Evet. Şimdi aynı şeyi buraya da yapacağız arkadaşlar. Fakat buraya havuz yapmayacağız. Buraya daha değişik bir şeyler yapacağız. Fakat şu an aklımda bir şey olmadığı için düşünüyorum. Şuraya yapmayacağız o zaman. Evet, şöyle. Tamamdır. Bahçemizi yaptık. Güzel oldu. Buraya ne yapabiliriz? Buraya da şöyle bir çiçeklendirme mi yapsak buraya? Olabilir aslında, çiçeklendirme buraya güzel olur. Evet. Şunu alalım. Çit kapısını alalım. Pardon, tuzak kapısını alacağız. Şöyle ikili ikili koyalım. Evet. Etraflarına da şöyle dizelim. Buraya koyamıyor muyuz? Koyuyormuşuz. Evet. Her şeyi koyduk. Şimdi sıra çiçeklerimizi şöyle kırmızı ve sarı güllerimizi alalım. Aslında böyle darmadağın olması benim için daha iyi. Şöyle. Şöyle.
Şunu şuraya alalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, buraya da böyle bir şey yaptık. Fakat burası görüntüyü bozdu sanki ya. Evet. Buraya da aynı şeyi yapabiliriz aslında. Şunlardan. Şimdi şöyle 1, 2, 3. Kaç bloktu? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şurası olmayacak. Şurası olacak. Şurası da olmayacak. Time set 1. Evet. Şimdi şuralarda kumlarımızı koyalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sularımızı tekrar geri alalım. Şeker kamışımızı da alalım. Evet. Şuraları da koyalım arkadaşlar. Evet, buraya da aynı şeyi yaptık arkadaşlar. Güzel oldu. Şimdi sıra evimizde tabii ki de. Şimdi alta böyle bir şey yaptık. Üste ne olabilir? Üste şunu bir deneyelim. Şöyle. Güzel olabilir aslında. Bir yapalım. Şöyle. Şurası şöyle olsun. Evet. Şurası şöyle olsun. Şurası böyle olsun. Tamam. Burayı hiç uğraşmayalım çünkü. Burası da şöyle olacak. Orayı ayarlayacağım hemen arkadaşlar. Evet. İçerisini hallettik. Şimdi burayı halledelim.
Evet, burayı da yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir yer yaptık. Evet, çok güzel oldu. Tamamdır. Şimdi burası ne? Ha, burasını cam yapacağız burayı arkadaşlar. Komple şöyle. Aynı şekilde burayı da böyle yapacağız. Bir dakika. Şuradan yapacağız. Evet. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Simetrik olmasını istiyorum şu an. 1, 2. Şuraya da koyacağız. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir dakika, hemen şöyle ince camlarımızı koyalım. Evet, şimdi şunlarla da şöyle üstlerini kapatabiliriz. Sen açıl. Şimdi buralara da camlarımızı koyalım. Bir dakika, yine hemen bir rahat oturayım. Buraya niye koyamıyoruz? Heh. Tamamdır. Güzel oldu. Evet. Şöyle rahat oturalım. Şimdi arkadaşlar ne yapabiliriz? Şöyle güzel bir yer yaptık. Tekrar şöyle bir kapatalım. Evet, güzel. Şurayı kapatalım. Evet, tamamdır arkadaşlar. Şimdi şöyle üçlük kıralım.
Tamam. Şuradan nasıl bir şey yapabiliriz? Şöyle. Yok, böyle bir şey kötü duracak. Böyle bir şey nasıl olabilir? Böyle bir şey olabilir. Evet. Aslında şöyle bir şey daha iyi olabilir. Tamamdır arkadaşlar. Evet, güzel oldu. Şurayı şuradan. Evet, şuradan da bir üçlük yapalım. Evet arkadaşlar, evimizin içi de tamam. Şimdi hemen üstü de kapatacağız. Evet. Şöyle. Pardon. Neyle kapatsak? Set. Yok. En iyisi biz kendi elimizle kapatalım burayı. Hatta böyle kapatmayalım en iyisi. Şöyle kapatalım. Nerede? Evet. Şimdi arkadaşlar bununla kapatacağız burayı. 1, 2, 3, 4. 1 ve 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynı şeyi burada da yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi şuralara bir kıralım. Evet. Buradan da koyalım böyle. Evet, şimdi tekrar aynı şeyi yapacağız. Üstü kapatana kadar tabii ki de. Pardon.
Arkadaşlar videomu dikkatlice izlerseniz zaten anlamak zor değil neyi nasıl yaptığımı. Çok kolay bir şekilde yaptım her şeyi. Tabi bu en kötü evim bu. Size ilk bölümden böyle zor bir ev yapmak istemedim. Daha güzel evler yapacağız sizlerle. Yani bunların dersini almak istiyorsanız bir server kuralım. Beraber oynayalım, evlerimizi yapalım. Evet, şimdi şunu da kıralım. Başka yok. Evet, şöyle kapatmaya devam edelim. Garajda güzel, şirin bir ev yaptık. Yani bunu tahtalarla hayatta kalma modunda da çok rahat yapabilirsiniz bu evi. Çok kolay bir yapımı var. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle güzel bir ev yaptık. Şöyle de yapsak nasıl olur acaba? Yok. Evet arkadaşlar, şurada da kapılarımızı koyalım ve bu bölümümüzü bitirelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel değil ama güzel bir ev yaptık. İnşallah beğenmişsinizdir. Şöyle bir kuş bakışla göstereyim size. Etrafında bir gezelim. Evet, bence güzel arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Yeni böyle evler yapıp videolarını atacağım tabii ki de. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.